Ağlayacağım şimdi ya. Nereden böyle bir video çekmeye karar verdim ben? Gerizekalı mıyım ya? <laughs> Mental hasar verdi ya. Çok baydım gerçekten. Anasını iki K'sı. Oo, Tekiz Baba'nın üstüne bir bak. Ya vurmasana orospu çocuğu. No. E, ananın amına koyayım ya. Biz bir yukarı o zaman teleportla gidelim ki bu iş başka türlü olmayacak çünkü. Şöyle sana da bir stun. Bye bye. It's okay bro. <gasps> Midimin item build'i kes. Niye mid oynamadık ki biz ya? Offlane oynadık iki kişiye karşı. En azından bir kişiye karşı daha böyle adaletli olabilirdi sanki. Ya ben tek elle oynuyorum, sen çift elle oynayıp yapamıyor mu? Yapamıyor mu gerçekten ya? İyi lan bari. İyi, iyi, çok iyi. Orospu çocukları bir ve bir gelseniz de benim klavyem yok ya. Nyx bütün oyun master kill mi olacak peki? Hoppa. Jagger baba solo yakalanan Z, göte gelen Z. Öl. Gel buraya. Üfle. Bravo. Ölmemiz hiçbir anlam ifade etmiyor. Biz venciz venç. Tamam, biz burada kesin ölüyoruz. Oğlum topaç etti orospu çocukları beni la. Kanka inanılır gibi değil ya. Nasıl yani? Ya sen gerizekalı mısın? Kesin lan şunu da. Oğlum yemin ediyorum etten duvar ördük. Hamili. Ayda nasıl yakaladın lan sen onu? Oğlum delirmedi. Ananı sikeyim. Peki Dazzle'ı keser miyim? Hay ananı avradını. Kesemezmişim.
Hop şöyle bir üfüreyim. Bravo takım. Oğlum buraya gel. Bravo. Yemin ediyorum bedenimiz satıldı. Kanka yemin ediyorum dünyanın en sıkıcı oyunu oldu artık ama yani. Hadi bitsin.
The enemy's middle tower has fallen.
Ya gerçekten nefret ettirdiniz kendinizden. Allah belanızı versin ya. Nix'inin ayrı, anasının ayrı, bacısının ayrı ya. Ya iki K neden böyle garip bir yer ya? elli dört dakika oynadık şu oyunu. Jagger Baba üstüne geri stick çekti. Dakika elli dört. Aghanim'i yiyip stick mi çektin üzerine? Baba sen hasta mısın? Çok baydım gerçekten. Anasını siktimin iki K'sı. Adam Omni Slash'ı Swift Flash'ı kullanıyor üzerime bir de yürüyüp çıkıp gidiyor oradan ya. Bir daha asla böyle gerizekalı bir şey çekmeye çalışmayacağım. Sen ne seçtin? Kanka sen Pigpol mu seçtin? Oğlum bu line kim? Aptal mı? Oç mu? Bu kim la? Pigpol dakika altmış iki Pigpol var çocuğun üzerinde. Ya kanka ben hangi oyunun içerisindeyim? Pigpol var adamın üzerinde. Aha dövüşüyorlar. Aha dövüş. Hako koş. Hako koş. Hako koş. Koş Hakan. Koş Hakan. Koş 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 koş. Koş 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 Hakan koş.
The enemy's bottom tower has fallen.
Kanka şu an umurum dışısın.
Has fallen.
Şu an umurum dışısın.
The enemy's bottom tower has fallen. You now have mega kill.
Bye bye. Bye sü. Sonunda bitti şu oyun. Yürüyün arkadaşlar. Çok yorulmuştum gerçekten yani. Ben manevi olarak üst kötü durumdayım. O son bunu da açmışsın sen.
Radiant structures are fortified.
Oh. İyi ki bitti. İyi ki bitti. Omuzlarımdan koca bir yük gitti. Gram sevinemedim videonun güzel olmasına yani. Benim canımdan can gitti, size eğleneceksiniz ama neyse. O açıdan bakarsak güzel. Mouse'suz kazanmak, pardon klavyesiz kazanmak çok zormuş. Bir daha asla böyle karaktersiz itişlere girmeyeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. DotAgent'taydınız.